Arkadaşlar bugün yepyeni yeni bir videoyla hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Doruk var. Hoş geldin Doruk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben video çekip S-Craft oynuyordum.
Arkadaşlar ben de oynayacağım.
Evet arkadaşlar, Ahmet de video çekiyor. Ben şu an burada masum masum duruyorum. Güzel bir ev yaptım. Ahmet geldiğinde de size gösteririm. Ahmet'in ekranından Ahmet izleyenler görür. Topraktan, hatta çadır gibi oldu evimiz.
Evet arkadaşlar.
Ben yaptım.
Hemen şunu şey yapayım. Tamam. Giriyorum arkadaşlar.
Alt blue. Bir dakika ya. Ana mantar. Yiyecek olarak mantarım var benim.
Antalya. <laughs>
<laughs> Mantarım var ya. Ne saçma bir şey.
Arkadaşlar geliyorum arkadaşlar.
Bu atlar böyle duracak arkadaşlar. Aha Ahmet de.
Aha geldim arkadaşlar. İşte
Ahmet şimdi seni olacağım.
beni bulamam ki ben ha gördüm seni.
Neredesin? Aa ben de gördüm.
Dur geliyorum.
Oğuz Aslan gel burada. <laughs> Oğuz Aslan, Oğuz Aslan.
Geliyor. Ya ben <laughs> oradan değilim.
<laughs> Biliyorum. Ama Oğuz Aslan'ın giydiği şeysin ya, karaktersin.
Ne ne var ya? Allah Allah.
O yüzden bak Ahmet evimize. Üç tane toprak toplamamız lazım.
<laughs> Ay, bu ne ya? Tamam ben iki tanesini topluyorum.
Ben üç tane topladım bile.
O zaman ben onu...
Evimiz bu kadar. Böyle sığınacak olsun.
Evin kapısı yok.
Kapısız ev. Bir dakika, kapı yapmak için şuradan geleyim.
Ben de bari
Bir dakika. Altın elma yapabiliyorum. Ama yapma, yani yapamıyorum. Hatta büyülü altın elma yapmak için bunlara ihtiyacım var ama yapmayacağım. Çünkü
arkadaşlar.
ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
Ne vuruyor adam, vurma.
Ne yapıyorsun?
Vurma vurma.
Arkadaşlar ben ne yapacağız Ahmet? Yatak yapalım. Hadi ben koyun bulmaya gidiyorum. Sen evde kal.
Ben de kapı yaptım.
Evde kal, evde kal.
Kaldım be ama.
Boom. Hatta ben koyun bulamayacağım için toprak topluyorum. Böyle aldık. Ve buradan şöyle gelelim.
Ah evimiz çok güzel.
Çubuk yapacağım ben.
Ben de odun kazıyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Bundan bir çubuk, dört çubuk oldu. Bir çubuk istedim. Dört çubuk oldu. Yani onun kadar like atın.
Lan arkadaşlar benim odunlarımı çaldı.
Yani on beş bin like.
Ver lan odunlarımı.
<laughs> Odunları aldım, al.
Ver ver.
Ver veriyorum ver. Yoksa git çabuk git. Git.
Git. Tamam lan vurma. Vurma.
Tamam tamam.
Vurma lan. Lan vurma. Vurma lan. Vurma lan. Vurma. Vurma.
Neyse gel eşyalarını almıyor. <laughs> Ma iki mantarın iki tane de odunun mu vardı?
Dur ben bakıyorum almış mısın? Çekil lan eşyalarımı almaya geldim.
Tamam aldım da dur veriyorum.
Bak. Çabuk ver. Ne kadar kalbin kaldı?
Veriyorum. Bir buçuk.
Hadi ver ver. Tamam hadi vurmuyorum.
Bu mantarlar benimdi. Ahmet gelir misin?
Dur canın da olsun.
Oğlum ben zaten ölecektim. Beni suda öldürdün. Neredesin?
Şu iki mantar senin. Neyse.
Neredesin? Gel buraya.
Dur birazcık.
Suda eşyalarım ya. Nereden bulacağım şimdi o eşyaları?
Yok suda değil. Tamam. Ha? Al al odunlarım bende.
Oo, burada çubuğum var. Denizin içinden çubuğumu alıyorum. Dört çubuğum vardı arkadaşlar. Efsane.
Aa, daldım ben. Yeah.
Oğlum öbür eşyalarım nerede?
Ben aldım.
Üf Ahmet ya. Bir öldürdün.
Aa,
Aha. Burada bir tane. Bakalım bakalım.
İyi oldu.
Öyle de dalalım. Sanırım bu kadar eşyam vardı da. Ahmet mantarlarımı ver.
Veriyorum.
Çabuk mantarları ver. Tohumum varmış bir de. Sanırım onu unuttum ama Aha, mantarlarım. Yahu. Aç şu kapıyı.
Hadi sandık yapalım.
Tamam. Bakalım buradan.
Ben yaptım. Yapmana gerek yok. Şu yeri kırdım.
<laughs> Oraya mı sandık koyacaksın? Ahmet, bana bir daha vurmak ister misin?
Hı. Yok. Anne işte ne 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 ne. <gasps>
Koyun var ya burada, koyun yok. Arkadaşlar ev yapmanın kolay yöntemi. <laughs> Ahmet.
Hı.
Tavuk nerede? Ben tavuğu öldüreceğim.
Bilmiyorum.
Aha yumurta.
Hmm.
Nasıl çatlatacağım bu yumurtayı?
Burada sen mi kaldın?
Ahmet gel, evin içinde çatlatacağım.
Dur geliyor.
Belki tavuk çıkar. At at, nasıl atılıyor ya bu yumurta?
Basılı tutuyor.
He.
Çıktı mı?
Hiçbir şey çıkmadı.
Tamam senden çıkmadı zaten. Ya öldürme ya.
O zaman bana da kazma yap.
Git. Allah Allah.
Bir daha vurmak ister misin?
Yok yok. Arkadaşlar.
Benim elimde kılıç var. Kimse bana da dayak atamaz.
Benim yok, bana dalma. Lan bir gir içeri. <laughs>
Ben kazma yapmak istiyorum.
Tamam ben sana veriyorum, al.
Yuppi!
Ya da vermiyor. <laughs> Ya da veriyorum, tamam tamam. Al.
Arkadaşlar ben burayı... Aha aldım. Oğlum düzgün bir kazma ver bana. Bu kırılmış.
Başka yok ki.
Öf tamam. Ben bunu... Neyse.
Ben senden intikamımı almaz mıyım? İnsan bir yere. Şşş, bak lan bana. Bak benim neyim var.
Ben videoyu...
Lan dur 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 tamam tamam arkadaş olalım.
Senin neyin var oğlum?
Benim canım yok canım. Sana asla bir şey yapamam, ben güçsüzün tekiyim. Ben güçsüzün...
<laughs> Şimdi elimde hiçbir şey yok. Şuradan taş kazmanı alayım ya ben bir. Oh.
Ben senden intikamımı alırım ama be.
Gel bakalım gel. Bam bim bam.
Anladım. <laughs> Tamam tamam.
Gelmek ister misin?
Hayır.
İntikam.
Tamam gelmeyeceğim.
<laughs> İntikam soğuk gelen bir yemektir. Ama ben yemeğimi sıcak severim.
Giremiyorum. Lan girilmiyor.
Git eşyalarını al şimdi.
Oğlum girilmiyor ki, al diyorsun.
Ben nasıl girdim?
Git benim
Kapat şimdi kapıyı, şuradan dışarı bakacağız.
eşyamı ver.
Ne aldım ben?
Benim Steam vardı, taşım vardı, kılıcım vardı, kazmam vardı.
Bakalım. Bende taş falan yok.
Lan ver.
Kazma var ama.
Ver, ver.
O zaman bana da bir tane yap.
Vermemi istiyorsan bana da bir tane yap.
Tamam yaparım ama kılıcım ve kazmam ver.
Şu zombiyi öldüreyim.
Yoksa yapamam. Ama ver bak, vermezsen yapamam. Taş kılıcım ve taş kazmam ver. Kazmam da ver, yapacağım.
Verdim. Hadi çabuk yap.
Şimdi ben senin ağzını burnunu kırmam mı?
Ya. <laughs>
Git lan, girmiyorsun binaya.
Ya öldüreceğim seni ya.
Artık bu ev benim.
Ya arkadaşlar. Ya.
Ay ya. Şu kapıyı çalacaksın mı? Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada? Ben seni... Bak ne yapıyorsun? Lan git.
Orada öldüreceğim seni.
Uza. Lan git git git. Lan git lan git git git. Lan git.
İşte bu. İntikam. Eve giriyorum. Artık bu ev benim.
Benim değil mi?
Oho. Senin de ama. Kapıyı da kapatayım.
Oğlum lan iskelette zombi kapış. Selamünaleyküm. Oo.
<laughs> Creeper sayesinde öldü. <laughs>
Ama evin gitti.
Bana ne? Za. Alayım da.
Oğlum gidemiyorum ki.
Tüm eşyaların ben de şuradan.
Oğlum gidemiyorum.
Fırını ve bunları alayım. Tüm eşyalar bende Ahmet. Örümcek Ahmet'i kovalıyor. <laughs>
Eee, git lan git.
İskelet haber?
Ne oldu?
Öldü. Ben şimdi eve giriyorum.
Bence eve gir lan. Oğlum.
<laughs> Ay örümcek öleceksen ben burada bekliyorum. Ev yerle bir olsa da tüm eşyaların bende ya. Buradan yemeğimi de yiyeyim. Oh. Tüh, öldü ya. Skeleton olmuş. Yani örümcek sanırım. <laughs>
İskeleti öldü.
Arkadaşlar çok şanslıyım ya. İntikamımı aldım. Neredesin?
Buradayım. <laughs> Lan kapıyı. Hayda. Şunları alayım.
Lan gitsene. <laughs>
Ahmet! Ne oldu? Ahmet ya. Videoyu bir durdursana.